Senin bilet gibi...
Şarabından içeyim mi Cabbar kardeş?
Buyur.
Sıkıntıdan öleceğim kardeş. Hocayla konuştum. Hoca bir umman ama ve lakin para yok. Bir paramız olsa Cabbar kardeş, senin şu arabanı, atlarını satsak. Kafanı çalıştır Cabbar kardeş. Define Ceyhan Irmağı'nda iki köprü arasında bizi bekliyor ya.
Benim ne atım var ne arabam. Alacaklar sattılar.
Yapma ya. Vah vah.
Hiçbir şeyim kalmadı. Bir tabancam var, ona da kimse para vermiyor.
Tabanca mı? Cabbar kardeş. Cabbar kardeş, bu tabancayı istersen bizim hayatımızı kurtarır. Nasıl mı? Zenginlerin mahallesine gitsek, gözümüze kestirdiğimiz birini soysak ne dersin?
Get lan, dellenme.
Lan kafanı çalıştır. He?
Yok, tövbe de.
Lan seninki gibi bir tabancam olsa bir dakika durmam. Var mı lan başka çare? Yo.
Yakalarlar bizi.
Kim yakalayacak?
Bu yoklukta mapusa düşersek çor çocuk rezil oluruz.
Kimse yakalayamaz. Kim tanır bizi? Kimse tanıyamaz. Zenginlerin mahallesine gideriz. Onların cebinde her daim para olur. Senin tabancayı çekmene bakar. Bir çektin mi heriflerin korkudan dudakları yarılır. Zengin kısmının canı tatlı olur.
Hiç kurşun yok.
Kardeşime bak sen. Kurşuna hacet kalır mı? Zenginler paralı ve korkak olduğundan sen daha tabancayı çekerken teslim bayrağını çekerler.
Hı.
He de bu işe. He de olsun bitsin. 300-500 vurduk mu hayatımız kurtulacak deli. Hemen Hüseyin Hoca'yı buluruz. Hoca deyip geçme. Bu nefesi keskin bir hocadır. Bir hafta sonra defineyi elimizde koymuş gibi buluruz. O zaman gel keyfim gel. Sen güzel bir arabayla iki at alın, ben de güzel bir avrat çekim kendime. Bir hedesen, bir hedesen hayatımız kurtulacak lan.
Hasan kardeş, Hasan kardeş, gel bu işten vazgeçelim ya. Hay Allah.
Kıpırdama! Cebinde ne kadar para varsa çıkar. Yoksa tabancası var, vurur seni vallahi. Çıkar paraları. Çıkar diyorum.
What did you say?
Ulan bu herif gavur, bırak şimdi fang fing fongu. Paraları çıkar, paraları.
What?
Para, para diyorum. Para, anlamadın mı? Para.
God damn!
Uyumadın mı sen?
Seni bekledim. Aç mısın? Bir şey yiyen mi?
Yemem.
Yüzüne ne oldu? Kavga mı ettin biriyle? Ne o? Tabancayı satamadın mı?
Arkadaşlar, yürüyüşümüzün amacı hak ve hukuklarımızı korumak içindir. O haklarımızı birlik ve beraber olursak alacağımıza eminim. Biliyorsunuz ki her zaman için bizim ekmek kapılarımızı kapatıyorlar. Buna rağmen biliyorsunuz ki her zaman için bizler bununla mücadele ediyoruz.
Merhaba Cabbar.
Bu mücadelemizi haklarımızı alıncaya kadar devam ettireceğiz.
Merhaba. Merhaba.
Birlikten kuvvet doğar. Biz de birleşelim arkadaşlar. Arabalarımızı kaldırmak istiyorlar. Fakat bu kadar insanın neyle doyacağını sormuyorlar. Bu arabalar kalkarsa ne yaparsınız? Sorarım size arkadaşlar.
Arkadaşlar, hepiniz beni can kulağıyla dinleyin. Biliyorsunuz memlekette bir sürü işçi aylak geziyor. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de bizim işimizi elimizden alarak bizi de onların arasına katmak istiyorlar.
Cabbar'ı gördün mü ağam?
İleriye doğru gitti.
Fakat sonunda bilsinler ki bu isteklerinde hiçbir zaman nail olamayacaklar.
Ay.
İdare heyeti yürüyüşe karar vermiştir arkadaşlar. İnşallah istediklerimizi alacağız. Sen yürüyüşe katılmıyor musun Cabbar?
Benim arabam yok emmi. Arabamı ve atımı sattılar. Ben de bu bayrakla katılıyorum.
Bayramın da atı ölmüş, o da gelemiyor. Sağlık olsun Cabbar, sağlık, sağlık.
Hepimiz için hayırlı olur inşallah. 340 lirayla olur mu bu iş?
340 lira mı?
Olur mu? Yeter mi bu para?
İyi para, çok para. Esnaf mı var mı bu kadar para?
Var ya.
Hüseyin Hoca'yı bulmalıyız. O bil. Yürü, ne duruyorsun, yürü! Bu define Ceyhan Irmağı kenarında, iki köprü arasında. Lakin tam yerini bilemiyorum.
Hoca biliyor mu?
Onun cinleri, perileri, melekleri var. Okuyup üfledi mi tamam, sana hemen söyler yerini. Kaç defa niyetlendik ama ve lakin para tedarikleyemedik.
Ya bulamazsak?
Kardeşime bak sen, bu hoca bildiğin hocalara benzemez. Hoca efendi tenha ve sakin bir yer istiyor.
Bizim ev var.
Nedir senden çektiğim be? Bizim ekmeğimiz bize yetmezken bir de bunları ortak ettin. 3 gün oldu hala mır mır dua ediyor.
Mırmır ne demek lan? Tövbe de! Bu derin bir hocadır. Şimdi bütün cinleri perileri seferber etmiş, onlardan haber bekliyor. Belki de define yerin çok altındadır. Derin olunca yerini bulmak zahmetli olur.
İyice bak oğlum, suyun içinde ne görüyorsan bana söyle. Çekinme oğlum, suyun içinde ne görüyorsan bana söyle dedim. Sağ ol. Niye ağlıyorsun oğlum? Gördüğünü söyleyeceksin o kadar.
Sus lan, sus!
Sus dedim lan sana, sus!
Yaptığını beğendin mi? İş mi bu yaptığın?
Sus lan, sus! Hadi çekilin şimdi.
Ne oluyor bu işler kardeş?
Şeytanlar mani oluyor bu işe. Definenin yerini görmesin diye çocuğu korkuttular.
Yapma ya!
Ya.
Allah Allah!